Neymiş o konuşacağımız şey? Benim ikinci yardımcı olmam için de alakalı. Edeceksin. Hem de sülalenin üzerine edeceksin. Sen benim en eski yüzbaşı arkadaşımdın. Beraber dağa çıkmıştık. Hepimiz özel hareket olarak. Sana 2 gün süre veriyorum. Ya benimle olacaksın ya da karını hep birlikte kurtaracağız. Ben size bir şey söylemem gereken bir şeyler var. Söyle söyle, çekinme. Bir şey mi oldu? Ben... Evet. Ben artık Cemal'in ikinci yardımcıyım müdürüm. Ne?